Günaydın. Herkese selamlar. Biz kalktık, hazırlandık, bakımlarımızı yaptık. Değil mi anneciğim? Şimdi hemen bir melemen yapacağız biz. Ay Yiğit, yerde ekmek var. Camlarımızı kapatalım. Sonra, evet ekmek var.
Aman.
Onu kaldıralım oradan. Olur mu? Hemen bir melemen yapalım. Melemen koyacağım Yiğit'e. Mutfağı toparlayacağım birazcık da çünkü bayağı dağınık durumdayız. Sizi kenara sabitliyorum. Biz de yavaş yavaş işlerimizi hallediyoruz. Avokado yiyeceğiz bir de. Tamam. Hadi gel portakal da sıkalım. Şimdi hızlıca melemen yapacağız bir. Şöyle hazır bir konservem vardı. Annem yapıyor her yaz. Bundan yapacağım. Ekstra domates doğramayacağım. Bu bence yeterli olur bizim için. Çünkü yumurtası ya domatesli yumurta diyebiliriz aslında melemenden ziyade. Ben biberini de şimdi doğrayacağım. Şöyle organik yumurtalarım var. Serkanların iş yerin bahçesinde tavuk bakıyor bir tane adam. Ve o böyle işte bize haftalık ya da işte şeylik böyle 5 tane 6 tane ne olursa böyle yumurta veriyor. Çok güzel oluyor yani. Son zamanlarda bunu tüketiyoruz. Aslında küçük bir mor soğanım var. Mor soğan koyacağım içine biraz da ben. Ya da taze soğan. Belki Yiğit böyle daha çok sever. Soğan anneciğim, bu doğrayacağım şimdi bunu melemenimizin içine. Bence çok güzel olacak. İstiyor musun? Dur yıkayayım da vereyim. Yıkayayım da vereyim. Bekle soğan sana, bekle. Hemen vereceğim sana soğan. Şimdi soğanlarımı da ekliyorum. Böyle bilmiyorum yani değişik bir şeyler yapıyoruz bakalım. Yani Yiğit yesin diye her şeyi deniyoruz. Birazcık daha böyle suyunu çeksin, sonra yumurtasını kıracağım. Belki içine peynir falan da koyabilirim, emin değilim. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi hızlıca tuzunu ekliyorum bu aşamada. Biraz az koyalım tuzunu. Hızlıca yumurtamı kırıyorum ve karıştırıyorum. Ay, yumurtalar o kadar güzel ki, çok tatlılar. Ya gerçekten yumurtanın lezzeti var arkadaşlar bunun. Biz normalde hani hep treninkini falan alıyoruz gerçi. O da güzel ama bu yani... Ve tavukların ilk yumurtaları bunlar. Evet. Yumurta melemen yapıyoruz ya taze. Evet, çok güzel değil mi? Şimdi avokadomu da ezeceğim. Avokado, peynir, işte yumurta. Yani melemen mi desek buna bilmiyorum ki. Melemen diyebiliriz ya. Taze soğanlı bir melemen. Böyle güzelce bize afiyet olsun. Biraz da peynir koyarız. Tamam mı anneciğim? Peynir de koyalım. Ama sanki birazcık yağı az oldu. Yağ ekleyelim biraz daha şöyle üstüne.
Ki dibine tutmasın. Kahvaltımızı hazırladık. Hatta yiyeceğiz şimdi. Birazcık dondurayım anneciğim. Tamam. Şöyle menemenimizi yaptık. Biraz peynir koydum. Dil ve çeçil peynir. Çeçil peynirim çok az kalmış. Zeytin. Menemen verelim sana. Dur kaşık alayım bir tane. Zeytin mi? Tamam, zeytin verelim. Zeytin istiyorsan zeytin vereyim anneciğim. Bugün evleri normal az zeytin. Siyah zeytin, evet al. Tamam, açacağım anneciğim, al. Bugün evleri normal süpüreceğim. Kenarlardan sileceğim çünkü pis değil. Açalım anneciğim. Şey yapacağız. Kapıları sileceğim. Böyle işte bu ayda böyle her zaman bir şeyler yapayım. Mesela işte banyo dolabını sileyim, gardırobu sileyim, işte kapıları sileyim falan diyorum. Bir de malum önümüz kış, daha doğrusu kış ayına girdik. Biz D vitaminini her kış kullanıyoruz. Yeterince güneş alamadığımız için. Yiğit'e yaz kış kullanıyorduk. Açalım anneciğim. Ben de kışın kullanmaya başlıyorum. Geçen kış da yine aynı şekildeydi. Bir önceki kışta, daha önceki kışta, yani biz her kış, daha doğrusu ben diyeyim, her kış D vitaminine başlıyorum. Şuradan bir dilim ekmek alalım. Tamam. Biz şimdi şarkımızı açalım. Şarkı eşliğinde tamam. Yiğit'e yemek yedirmeye, yani menemen falan yedirmeye çalışacağım. Artık inşallah yer. Şimdi anneciğim hızlıca senin şu çamaşırlarını da toplayalım. Şu AirTag'i falan çantaya geri koyalım bak. Neyse şurası bir dursun da şurayı toplayacağız ya. Yiğit'in şu çamaşırlarını hızlıca toplayayım. Evleri süpüreyim. Daha sonra Yiğit yatacak. Daha sonra Yiğit yatınca da evleri sileceğim. Evden bir tık böyle bir kalabalık. Yani mesela yarım yarım deterjanlar vardı. Aynı yumuşatıcıdan iki tane açmışım. İkisini de kullanmışım. Diplerinde biraz biraz kalmış. Onları falan böyle bir birleştirdim. Şu şimdi makinedeki çamaşırların bitmesini bekliyorum. Onları kurutmaya atacağım. Daha sonra diğer çamaşırları atacağım. Bugün hem çamaşır hem temizlik aynı anda yürüteceğiz birazcık. Zaten temizlik dediğim çok öyle şeyimiz yok. Sadece işte dediğim gibi ufak dağınıklık ve şey var. Süpüreceğim ve kenarlardan sileceğim. Çünkü arkadaşım gelmişti ya. O gelince gidince falan bir temizlik yaptık zaten. Şu Yiğit'in şunları bir açık ayrı tutacağım. Şu çoraplarını falan bu hani tiftik temizleyiciyle şu çorapların altındaki tiftikleri bir temizleyeyim diyorum. Çünkü birazcık tiftiklendiler. Sürekli şu kıyafeti giydiriyormuşum gibi oluyor bazen ama bundan iki takım var bizde. <laughs> Ben birini almışım sonra unutmuşum gitmişim bir tane daha almışım. Sıkıntı değil ama zaten hani kumaşları güzel. Yiğit'e vallahi büyük büyük giydiriyorum hepsini. Anahtar evet anneciğim, o bizim yedek anahtarımız Yiğit. Onu senin, evet senin çantana koyalım. Benim anahtarımı unutursak senin anahtarını açacağız çünkü kapıyı.
Evet anneciğim, o çantana senin çantana koyabilir misin onu lütfen? Evet.
Ne.
Yiğit'in çantasına koyalım onu. Şu çanta bize küçük geliyor, Yiğit'in çantası artık. Bayağı aslında bayağıdır küçük geliyor da sırt tipi güzel diye şey yapıyorduk. Çünkü içine atıştırmalık falan koyamıyorum. Malum önümüz kış, artık kalın kıyafetler koyuyoruz Yiğit için. Ve bazen böyle kazalar yaşanıyor ve iki takım kıyafet koymak gerekiyor. Mesela geçen pazar günü Yiğit'in bezini değiştirmiştim. Ama o kadar çok hareket etmiş ki bezinden çiş taşmış. Gittiğimiz zaman AVM'de değiştirdik. Yani eskaza üzerine böyle bir şey falan dökülseydi ekstradan yedek kıyafetimiz yoktu. Yani o yüzden biraz daha şu şeylerden bakacağım sanırım ya. Belki Skip Hop'un çantalarından olabilir. Çünkü sevdiğimiz bir marka. Şeyleri falan da güzel oluyor. Belki ondan bakarım, bilmiyorum yani. Bir bakacağım ama şöyle güzel. Ya da Kankenlerden bakarım. Anaokulu zamanında falan da kullanır en azından. Anaokulunda falan. Anneciğim kitap mı okumak istiyorsun? İstediğin, tamam alabilirsin onu. İstediğin kitap alıp okuyabilirsin. Şimdi Yiğit'i de dediğim gibi yatıracağım için hızlıca hemen evi de süpürmem lazım ki o uyurken de silebileyim. Aa, evleri süpürdük. Yiğit yatınca sileceğim. Yiğit'i bir yatırayım. Şunun sesini bir kısayım ben. Yiğit'i yatırdıktan sonra da evleri sileceğim. O yüzden Yiğit uyanıkken beraber süpürge yaptık. Beraber süpürdük. Öyle daha keyifli oluyor yani Yiğit için de. Şimdi Yiğit'e bir çorba içireceğim ve yatıracağım. Daha sonra mutfağı toparlayacağım ve şey yapacağım. Ne yapacaktım anneciğim ben başka? Bir şey daha yapacaktım. Ne yapacaktım? Çamaşırları halledeceğim. Daha sonra ne yapacağım? Çorba. Evet, çorba içeceğiz biz. Daha sonra artık bir şeyler yaptıkça görüşürüz ama herhalde Yiğit'i yatırdıktan hemen sonra önce bir kahve içeceğim. Şimdi çocuk şarkıları açalım. Bu şarkı benim için de. <laughs> Temizlik yaparken biraz motive olmak için. Şimdi Yiğit için de şöyle güzel bir şarkı bulalım ve şey yapalım hemen. Şu çorbayı bir içireyim, daha sonra yatırayım dediğim gibi. Sesi de çok açmayalım ki telif yemeyelim. Son zamanlarda videolarım hep Yiğit'in şarkılarından dolayı telif geliyor. Bir tane de kaşık alayım kendim için. Yani yiyebildiği kadar yedireceğim ki olabildiğince tok olsun ve şey yapmasın. Malum şey azaltmaya çalışıyoruz çünkü. Çiftliği var çiftliğinde.
Mü.
Mö diyor. Evet, inekler mö diyor anneciğim.
Evet, köpekler de hav hav diyor. Koyunlar ne diyordu Yiğit?
Me.
Me, evet, aferin sana.
Aba, aba, aba.
Evet, bir sürü arabalar var anneciğim tabloda. Arabalar var, gemiler var, ev var, cami var.
Dambi.
Cami, evet, bak ortada kocaman bir cami var.
Dambi.
Cami, evet. Köprü var.
Dübü, dübü.
Evet, köprü. Gemiler var. Balıklar var. Birazdan sana balık, evet, birazdan sana balıkları da göstereyim.
Balık, balık.
Helikopter var.
Ma.
Aha, helikopter var. Uçak var.
Uga, uda.
Uçak orada bak, kırmızı. Helikopter de orada siyah.
Ida.
Siyah, evet, helikopter siyah, uçak kırmızı. Yiğit'i zor bela uyuttum. Saat 1 olmuş. İnşallah şöyle dolu dolu 1,5 saat falan uyur. Biraz zor gibi geliyor ama artık neyse, deneyeceğiz şansımızı. Hiçbir yeri toplamadan, hiç temizlik yapmadan önce hemen bir şey yaptım. Çamaşır ve kurutma makinesini çalıştırdım. Birkaç dakika oluyor. Hemen kendime bir Türk kahvesi koydum. Bir de çikolata alacağım. Şu çikolatayı Serkan dün açmış. Güzeldi diyor. Bundan bir parça alayım. Ya da diyorum Lindt ya da şunlardan mı yesem ama yok ya, çok fazla geliyor bu sefer de. Şundan bir parça alayım. Gideyim bilgisayarın başına. Birazcık işlerim var. Edit işleri. Onları halledeyim. Halledebilirsem kahvemi içene kadar. Yani çok kısa bir vaktim var aslında. Ondan sonra da geleyim hem mutfağı toplayayım hem böyle yerleri kenarlardan sileyim. Böyle bir düzen oturtmaya çalışıyorum kendime. En azından sürekli sürekli evim çok fazla dağılmasın ve pislenmesin. Dağılıyor yani, şey yapamam ama pislenmiyor. Temizlik yapmak daha kolay oluyor o zaman. Kahvemi bekliyorum ve hemen gidiyorum. Ay, 2 gündür şu günlüğümü de yazamıyorum ya. Şunu da yazayım unutmadan. Ne sallanır acaba, ses yapar. Evet. Şimdi şurada etim pişiyor. O pişerken ben hızlıca mutfağı toparlayacağım. Şu bulaşık makinesini falan bir boşaltayım.
Oo. Anneciğim hadi odana Yiğit, hadi odana. Hadi odana bir tane. Ay tüm kapıları sildim. İnanılmaz derecede yoruldum. Ama hepsi mis gibi oldu. Ben şeyi bilmiyordum. Al anneciğim. Al onu, ben bunu götüreyim. Senin odana geçiyorum. Ondan sonra sen de gel, tamam. Şöyle bırakayım. Biraz dağınık bu taraf. Hadi gel. Boyama yapalım. Şuranın ışığını kapatayım. Bir süredir böyle bayağı bir süredir silmiyordum. Ben şeyi bilmiyordum yani böyle Asperox'un bu kadar güzel temizleyebileceğini ama mis gibi yaptı. Yani kapılarım falan, yani suyumun rengi o kadar kötü oldu ki şeydi, bayağı bir süredir silmiyordum çünkü yalan söylemeyeyim yani. Hadi gel gel, buradayım buradayım. 5-6 ay olmuştur yani arkadaşlar kapıları silmeyeli. Ha, normal mendille böyle leke falan olunca siliyordum ama böyle komple derinlemesine şeyi silmemiştim hiç. Şimdi oturacağım, Yiğit'e kağıt yapıştırmıştım. O böyle boyama falan yapıyordu, karalama yapıyordu. Biraz onunla falan takıldım. Şimdi ben oturacağım, dinleneceğim. Yiğit de karalama yapmaya devam edecek. Daha sonra farklı şeylerde oynarız tabii ki de.
Bir de aklımda buzdolabını temizlemek var.
Ben bu.
Eğer Yiğit'le Serkan aşağı inerse...
Mami, mami.
Mavi, evet anneciğim, onunla çok güzel yapmışsın. Çok güzel olmuş. Evet, mor var.
Aba, aba, aba.
Araba var. Eğer Yiğit'le Serkan akşam aşağıya inerlerse buzdolabını temizlemek var aklımda. Akşam da onu halledebilirim. Bilmiyorum yani, bir kararsızım. Şimdi oğlum güzelce karalama yapıyor.
Baba. Buldum. Ka.
Üzerimizde battı tabii.
Bindi.
Bindi.
Bindi. Bindi.
Uf, Yiğit'le yemek yapmak inanılmaz zor arkadaşlar ya. Öyle böyle değil yani, çok fazla zorlanıyorum. Anneciğim lütfen onu koyma oraya. Al sen bunu. Bunu al, kapat burayı. Burada Yiğit'in makarnasının kıymalı harcı var. Bizim makarnamız burada. Yiğit'inkini yaptım. Ben şimdi bizimkine şey koyacağım. Şunu bir koyayım da size öyle göstereyim. Şunu almıştık ya biz. Ricotta ve cevizli falan ricotta peynirli bir pesto sos. Bundan yapacağım. Bundan yapayım dedim daha doğrusu. Şunu artık kapatabilirim. Çok çatlayıp patlıyor. Yüzümüze gözümüze gelmesin. Bundan böyle iki dolu kaşık koyuyorum. Karıştıracağım. Bizim makarnamız hazır. Etimiz de var zaten. Etten Yiğit'e de vereceğim. Artı eti yemezse diye kıymalı makarna yapıyorum bir de. Tamamdır. Aa, bir de bana vuruyor.
Anne.
Avokadomu çimlendirmeye karar verdim. Kabuğunu soymuştum böyle kenarlarına kürdan batırdım ve bardağın içine su koyup onu suyun içine koydum. Bakalım köklenme sürecini sizinle mutlaka an be an paylaşacağım. Tamam, hem de Yiğit'in de görmesini istiyorum. Bu büyük bir ihtimalle bir haftaya kadar çatlamış olur ve altından herhalde şeyi çıkmış çıkar yani. Çünkü kabuğu çok çabuk soyuldu. Ben bunu daha öncesinde yetiştirmiştim. Çok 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 eski vloglarımda var. Daha sonra ve ölmüştü. Ama şimdi gene böyle bir denemek istiyorum şansımı. Sonrasında bir normal avokado ağacı alıp belki aşılatabilirim de bunu. Bir bakalım. Anneciğim legolarınla oynayabilirsin istersen. Legolarınla oynayabilirsin.
Böyle. Bu.
Lego. O çit anneciğim. Böyle arabaların önüne koyuyoruz ki diğerleri geçmesin diye.
Gibi.
Evet. Ben senin şu şapkandaki ve çoraplarındaki tüyleri temizleyeceğim şimdi. Ama bu senin sana göre değil. Bunun içinde jiletler var. Bunu sana veremem. Bu olmaz. Hayır. Bu olmaz. Orada oynayabilirsin anneciğim.
Anneciğim alma hepsini. Bak temizleyelim bunları. Çok tüylenmişler. Dur bebeğim. Bebeğim. Yiğit bunları temizlemem lazım ama bir tane. Anneciğim temizleyelim temiz. Ya bayağı doldu ama temizletmiyor Yiğit. Aslında bayağı güzel alıyor. Bak Yiğit buralarını gördün mü? Bak böyle temizleyebiliriz bak. Sen tut gel. Bak Yiğit bak bak gördün mü buralarını? Bak şimdi nasıl alacak anne bunları. Tamam anneciğim kaldıralım o zaman bunu, olmuyor çünkü seninleyken. Resmen pertimiz çıktı ya. Böyle bir şey olamaz yani. Tamam. Şimdi de şarkı diye ağlamaya başladık. Arkadaşlar abartısız söylüyorum. Yarım saatten fazla bir süredir yağmur diye ağlıyor. Az önce yağmur yağıyordu. Durdu. Yağmur durduğu için yarım saattir ağlıyor çünkü. 2 yaştan bize neler ettin. Şimdi şuradan tamam açalım. Şimdi hızlıca Yiğit'in yemeğini de ısıtıyorum. Tamam anneciğim biraz bir şeyler yedireceğim ve direkt yatıracağım. Hiç bekletmeyeceğim Yiğit'i. Şu makarnasını yesin, mamayla falan da uğraşmayacağım. Çünkü zaten bugün yeterince kalori aldığını düşünüyorum. Çünkü tahin pekmez falan da verdim Yiğit'e. Ceviz yedi, muz yedi, işte bisküvi yedi, kraker yedi. Çorba falan içirdim, menemen yedirdim derken bence yeterince kalori almıştır bugün. Bakalım bir ısınmış mı Yiğit'in makarnası? Eğer ısındıysa bunu yediririm ben Yiğit'e şimdi. Biraz acıkmış da olabilir. Aslında uykusu geldi, o yüzden bu huzursuzluktan. Ben de Serkan aradım, dedim gelecek misin dedim, yani biz bekliyoruz, saat 7 oldu çünkü. Siz de deyin daha ben işten bile çıkmadım. Ben hemen hızlıca yiyeceğim, Yiğit'e yedireceğim. Direkt yatmaya arkadaşlar. Şu hemen ısınsın. Hadi gel. Yiğit'e oturtayım ve direkt yemek yedireyim ben ona. Hadi gel mama yiyelim gel. Yoğurt da koydum, yoğurt da yedireceğim. Yoğurt evet anneciğim. Şöyle benim makarnam, etim, yoğurt ve Yiğit'in şeyi. Sevdi yiyor şimdilik yani, bakalım.